Arkadaşlar, <clears throat> İstanbul'dan Çatalca'ya, Çatalca'dan da Yalıköy ve e, İğneada'ya sürüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Bu arada e, tabii ki de ufak tefek yollarda problemlerimiz oldu. Mo- motorlardan dolayı ama kendimiz halledebiliyoruz gördüğünüz gibi e, videolarda ve çözüm üretiyoruz. Hiçbir zaman yolda kalmadık. Oldukça güzel sürüşler yaptık. E, manzara çok güzel, hava, oksijen müthiş. E, köy kahvelerinde durduk, çaylar içtik. Ve gördüğünüz gibi burada da bir e, işte bir top e, sahasının yanında durduk. Mola verdik ve arkadaşımızın Ender Dikmen'in motorunda, balatasında bir ses geliyordu, sürtme sesi. Onunla uğraşıyoruz. Onu da hallediyoruz tabii ki de. Bizim elimizden hiçbir şey kurtulmaz. Ee, oldukça kendimizi övmek gibi olmasın ama sürekli bilinçleniyoruz ve e, yetenek sahibi oluyoruz. Kendi başımızın çaresine bakabiliyoruz. Burada tabii e, hava güneşli olmasına rağmen e, oldukça e, serindi, yani soğuktu. Ama gündüz üşümedik tabii ki de. E, yollar gayet güzel, stabil e, ve iyi sürüş yaptık. Buradaki arkadaşlarım e, tanıtayım. E, ben Fikri Bıçak, e, Ender Dikmen, Bülent, e, diğer Speedfight olan Bülent, e, Eren arkadaşımız e, la beraber güzel, e, çok güzel bir sürüş gerçekleştiriyoruz. Uyumlu bir e, grup kurduk. Bu grupta da tabii genelde her gün görüşüyoruz zaten arkadaşlarla. E, birbirimize e, paslaşıyoruz, yardımlaşıyoruz. Teknik bilgilerde işte e, yani güncel konuları da konuşuyoruz. Biz motorlarımızı çok seviyoruz. E, onlar çünkü bizi taşıyor. E, onlardan Allah bin kere razı olsun diyoruz. E, verdiğimiz paraları hak ediyorlar gerçekten.
Burada da genelde e, motorlarımız Peugeot e, markası ağırlıklı. E, iki tane Speedfight, bir tane Geopolis, bir tane cıtystar, bir de Bülent, diğer Bülent arkadaşımızın e, Yamaha N MAX yeni modeli. O da güzel bir motor. Rengiyle beraber. Tabii e, onu kullanan arkadaşımız da çok iyi bir insan. Her şeyden evvel sıcakkanlı ve iyi bir arkadaş, iyi bir dost. Sürüşümüz oldukça güzel geçti. Ee, işte hala burada Ender arkadaşımızın motoruyla uğraştık. O da aşağı yukarı yani bitmek üzere. Ee, işte balata e, ses yaptığı için disk, disk, e, diskin bağlantı e, civataları sürtme yapıyor. O, tabii deniyoruz burada sürekli. Ee, ama neden olduğunu aslında bulduk. Ee, işte ne kadar az sürterse o kadar has, az hasar veriyor. Bunun da üstesinden geleceğiz tabii ki de. Arkadaşlarımızla beraber. Onlar da yardımcı oluyorlar. Gördüğünüz gibi benim motorun selesinin altı bir şey gibi, atölye gibi, ne ararsanız var. Yani sökme, e, varyatör sökme tabancasından kumpasa, e, anahtar takımından lokma takımına, yedek bagalardan, e, daha ne diyeyim, e, elimdeki e, işte kask camı silme, bas giderici yağlama ve de kırkımız, işte her şeyimiz vardı yani. Yok.